Artvin'de inşa edilen Türkiye'nin birinci, dünyanın beşinci en büyük barajı Yusufeli elektrik üretmeye başladı.
Artvin'de Çoruh Nehri üzerinde inşa edilen Kemer Baraj sınıfında iki yüz yetmiş beş metre ile Türkiye'nin birinci, dünyanın beşinci en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı ve H E S'te planlar doğrultusunda son aşamaya gelindi. Yapımı tamamlanan, su tutma işlemi de biten Yusufeli Barajı'nda yıl sonundan önce gerçekleşmesi planlanan elektrik üretimi başladı. Yusufeli'nde toplam beş yüz elli sekiz megawatt mekanik, beş yüz kırk sekiz megawatt elektrik kurulu gücüne sahip santralin yıllık bir nokta sekiz yüz yirmi yedi gigawatt üretim yapması planlanıyor. Üretilen elektrik enerjisiyle ülkeye yıllık dört virgül bir milyar lira gelir sağlanması amaçlanıyor. Bunun dışında barajın üzerine araçların yolunu kısaltan, zaman ve yakıttan tasarruf sağlayacak bir viyadüğün yapımı da devam ediyor. Yusufeli Barajı ve H E S dolayısıyla Yusufeli ilçe merkezi ve yedi köy tamamen sular altında kaldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle geçen yıl yirmi iki Kasım'da su tutmaya başlayan baraj, Yusufeli ilçe merkezi ile Yeniköy, Tekkale, Irmakyanı, Çeltikdüzü, Çevreli, İşhan ve Meşecik köylerini sular altında bıraktı.